Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Ziraat Bankası mobil uygulaması üzerinden esnek hesap limit arttırma işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim. Başvurular kısmı var arkadaşlar. Önce menü kısmından giriyoruz. Sağ altta menü kısmı var. Oradan bu sayfa açılıyor ve başvurular kısmına giriyoruz. Sonrasında yeni başvuru diyor en yukarıda. Oraya tıklıyoruz. Ve bu sayfada arkadaşlar kredili mevduat hesabı işlemleri diyor, alt kısımda görmüş olacaksınız. Oraya tıkladık ve burada görmüş olduğunuz gibi limit artışı diyor arkadaşlar. Daha önceden başvurunuz var ise limit artışına tıkladığınızda tutarı yazıp limit artışını yapıyorsunuz. Başvurunuz yok ise limit artışına tıkladığınızda hemen başvuru kısmı var arkadaşlar. Oraya başvurup sonrasında limit artışını yapabiliyorsunuz. Evet, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.